Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Element Power Tycoon oynuyoruz. Bugün bir tane güç seçeceğiz. Hemen oynaya tıkladım. Işığı. Aa. Ben ışığı seçeceğim. Açık mı? Hayır, bunlar açık. Ben zehir olacağım arkadaşlar. Zehir. Ama ben zehir bilmem. Şöyle şuraya. Aa, bu ne? Para mı bu? Topladım. Beleşten para. Oo, bu kim lan? Sen kimsin lan? Ortanın kralı zehir lan. Oğlum sen kimsin lan? Tipe bak, Hulk'a benziyor arkadaşlar. Benim evim neredeydi? Ya benim evim yok. Arkadaş evim yok arkadaşlar. Eğer bu videonun devamını istiyorsanız bu videoyu sizlerden tam tamına üç like bekliyorum arkadaşlar. Lütfen atmayı unutmayın. Beleş para aldım geldim. Şu, şunları kuralım. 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 Aşağıdan abone ol tuşuna tıklarsınız, beni çok mutlu edersiniz. Like atıp da abone olmayı unutmayın. Hmm. Yetenek pedi. Zehir bıçağı diyor. Aha. Aha. Oha. Avatarımdan daha fazla. Ay avat avatarımdan daha büyük la bu. Kaç atıyor? Gel buraya. Benim kılıcım daha güçlü. Öleceksin, gel buraya. Hop şöyle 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 tak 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 tak. Buraya. Buraya gel. Sen ölmezsen ben rahat etmem. Gel buraya. Aa, bot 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 bot. O ne yapıyor lan o? Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Ne oluyor lan? Bir dur bismillah. Oha. Sıkma lan bana. Ee, ne oluyor? Hmm, hmm, tamam. Duvarları alalım. Alamıyorum. Aha, şunu alayım bari. Şunu al. Buradan zıplayabilir miyiz? Zıplamaya gerek yok çünkü kapıyı kurmayı unutmuşum. Ama neyse. Yetenek biri açalım. Zehir kur kurşunu. Ne bir şey la bu? Oo!
Gelin lan buraya. İşiniz bu sefer bitti. Aha, gel buraya. Gel buraya. Benden kurtulamazsın. Gel buraya. Kimsin sen lan? Öleceksin. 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 Nereye kayboldun lan? Nereye gitti lan? Arkadaş nereye gitti? İki saat. Aha burada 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 buldum. Gel buraya. Hayır. Ama öldü. Zehirin karşısında duramazsınız. Gel buraya. Buraya gel. Benden kaçamazsın. Bota bak, öldü hemen. Aa! Botlar size. Benim karşımda Allah durabilir. Lan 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 lan. Öldüm öldüm lan, öldüm öldüm. Yavaş, öldüm öldüm. Yetenek iki açacağım. Asit yağmuru. Düşündüğümü siz de mi düşünüyorsunuz arkadaşlar? Tak. Aa, oha. Vay. Bence bunun çok güçlü yetenekleri var arkadaşlar. Aa, gel gel. Gel. Gel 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 gel. Kaçamazsın ki. Zehir gücü. Arkadaşlar zehir ne böyle ya? Her yeri zehir yaptım. Zehir. Zehir her yeri zehir yaptı. Ne dedim lan ben az önce? Neyse. Ne oldu lan? Şunu üst kata çıkacağım. Merdivenleri kuruyorum. Kurdum. Ama kapıyı almam lazım. Yoksa herkes elini kolunu sağlayarak girer. Aa. Hop. Üst kata geçtim. Siz geçebilir misiniz lan bebekler? Haha. Şu eziye bak. Bismillah. Abi abi yapma abi abi abi. Lan nereye geldim lan ben? Neresi lan burası? Sen kimsin lan? Hava saldırısı. Yürü git. Lan o bana nasıl vurdu? O hava saldırısı bana nasıl vurdu? Ya tam nasıl şanssızım ya.
Benim şanssızlığım bu işte arkadaşlar. Çok şanssızım. Arkadaşlar ben üst katı yapıp size özel güçleri göstereceğim. Bu adamı öldüreyim. Yoksa içinde rahat olmaz. Neyse hemen üst katı bitirip geliyorum. Evet arkadaşlar yine karşınızda ben varım. Ama eski karakterim değil. Hayvan karakterle ben varım arkadaşlar karşınızda. Şimdi biraz adamlara saldıralım. Gelin lan buraya. Hepinizi öldüreceğim. Aa buradan sığdım ha. Ateş sen kimsin lan? Kim? Gel lan buraya. La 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 la. Herkesi buraya sardım. Ölüyorum ama. Öldüm. Ama arkadaşlar ben yapmaya devam edeyim. Çünkü yetenek açmadım. Birazcık yaptıktan sonra sizinle olacağım. Görüşürüz. Birazdan karşınızda olacağım yine. Şunları da alsak acaba? On param yetmiyor. Aa arkadaşlar siz mi buradaydınız? Fark etmemişim. Arkadaşlar bir sürü yeni özellik açtım. Bunu biliyor muydun? Ha, bunu biliyordum. Serser, serserletilmiş Venom aldım. Bu Venom insanı donduruyor arkadaşlar. Böyle yerinden kıpırdatamıyor insanı. Güçlü bir şey yani. Şimdi adam bulursam deneyeceğim üstünde, göreceksiniz. Ha, şimdi sersemletilmiş. Ha bak bak gördün mü? Gel buraya. Canavara dönüştüm arkadaşlar. Var ya oyundaki en güçlü güç. Yani buraya. Oh! Tek attı. Arkadaşlar ilk özelliğim bu. Bunu biliyorsunuz. Zehir kurşunu, bunu da biliyorsunuz. Zehir akışı, bunu da biliyorsunuz. Bu insanı donduruyor arkadaşlar. Ee, şey. Zehir akışının yanındaki insanı donduruyor. Zehir şeytanına bakın. Allah, gelin lan buraya. Arkadaşlar böyle altı yüz canımız oluyor bunu giydiğimizde. Köpüren zehir diye bir şey var. Bunu attığınızda ooo. Bu arada bayağı ileri atıyor bu şeyi. Neyse arkadaşlar ben oyunu bitireyim. Güçleri göstereyim. Videoyu da bitiririm. Görüşürüz şimdilik. Arkadaşlar şu an bir nokta altmış altı milyon param var. Bir tane dropper aldım. Şunlardan aldım arkadaşlar. yüz k veriyor. Yani düşünün arkadaşlar. Şu an oyun bitecek büyük ihtimalle. Evet gidiyorum. Ee, Şunu alayım. Bunu almayı unutmuşum. Hava vuruşu. Ha bu şey değil mi? Bunu en son bakacağım. Arkadaşlar büyük ihtimalle para yetmeyecek. Ee, bir dakika. Oha. Enerji taredi. Enerji taredini alalım bence sadece. Çünkü onlar çok pahalı değil mi? Şöyle üç, üç milyon olmuş bile. Alalım mı? Tamam aldık. O süper bloğu da aldık. Şöyle gidelim. Aa düşe düşüyorum ha. Aa. Çabuk. Video uzuyor hadi. Çabuk olmam lazım. Lan ne alaka arkadaşlar, üste çıkıp gel. Arkadaşlar az önceki şansı gördünüz mü ya? Ne alaka la o? Bir de hava saldırısı yani. Herkese mi geldi? Bir tek bana mı geldi? Merak ettim. Aha. Aha. Hava saldırısı geliyor. Hayır bu sefer kurtulacağım. Ya böyle şeyin ben üstteki taredi alıp geliyorum. Evet arkadaşlar yukarı geldim ve şu taredi kullan dedim. Araç ne? Aa aşağı düştüm. Aracı tıklamayacağız. Allah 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 Allah. Ölün lan. Ölün. Hava saldırısı. Aa! Ama ben ne yapacağımı biliyorum. Eğer o şu an gelirse, bekleyin yukarı çıkıp geliyorum. Eğer o gelirse ben ne yapacağımı biliyorum arkadaşlar. Ya. Oh! Bana tek atamadı. <laughs> Bu sefer öldüremedi. Tak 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 tak. Çıkalım ama yeter. Lan çıksana. Ah. Aşağıdaki şeyi göstereceğim şimdi size. Aha. Aha bazoka. Bazoka. Nereye gitti lan? Gitti. Arkadaşlar sağda soldan çıkan videoları izleyerek diğer videolarıma ulaşabilirsiniz. Eğer bu videonun devamını istiyorsanız üç like bekliyorum sizlerden. Görüşürüz.